Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok güzel, her tarz örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz oldukça basit, güzel bir model. Modelimiz kırlangıç kuyruğu arkadaşlar. Arka kısmı da bu şekilde. Modelimiz altı tane şu ara modelimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılan gibi kıvrılıyor. on üç ilmek ve katları artı e, şurası on üç ilmek arkadaşlar. on üç, on üç, burası da artı altı ilmek olarak e, oluşuyor. Ben şimdi sizlere bunu normal ipten şöyle ve dört numara şişten ördüm. Biraz böyle salaş durması açısından. Ee, şimdi sizlere normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle öreceğim. İki model üzerinden anlatımımı sağlayacağım. on üç artı on üç yirmi altı artı e, yandaki modelimiz ve birer kenar ilmeği olmak üzere şu şekilde e, başladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört ilmek arkadaşlar. İki model ve artı yandaki ilmeği ve kenar ilmeği ile birlikte. Şu şekilde altına istediğiniz tarzda lastik başlayabilirsiniz. Lastik de ayrıca çok isteyen bir model değil, toplamayan bir model arkadaşlar. Şimdi ben sizlere modelimize başlıyorum. Bir sıra düz olarak ördüm ve e, ön yüze geldim. Şimdi modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir tane ters ördükten sonra şu önümdeki dört ilmeğini arkadaşlar üç ve dördüncü ilmeği arkadan, bir ve ikinci ilmeğimi önden alarak şu şekilde burada bir ikili burgu oluşturuyorum ve bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. dört. Burgumun hemen yanında bir tane tersim var arkadaşlar. Bu ara modelim, işte artı altı ilmek dediğim ara modelim. Şimdi modelime geçiyorum. Bir doladım. Bir tane sola kesim yapıyorum. bir, iki, üç tane düz. Bir tane sağ kesim yapıyorum. Arkadaşlar ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir bu kesimlerimiz. Bir tarafımız sola kesim, bir tarafımız sağ kesim. Hemen arkasından bir tane doladım. Bu aradaki modelim. Şimdi ara modelimi yapıyorum. Bir tane ters.
üç ve dördüncü ilmeğimi arkadan, bir ve ikinci ilmeğimi önden alarak şu şekilde burgumu yapıyorum. İlmeklerimi tekrar sol şişime geçirip düz olarak örüyorum. Bu burgumun başında ve sonunda bir tane tersim var. Şu şekilde ördüm. Şimdi ikinci modelimi yapıyorum. Tersimin hemen arkasından bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. bir, iki, üç tane düz. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerimi değiştiriyorum. Bir tane doladım. İkinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Şimdi artı altı ilmeği örüyorum arkadaşlar. Modelimin tamamı olması açısından artı altı ilmek gerekiyor. Bir tane ters. Şu üç ve dördü arkadan, bir ve iki önden alarak burgu yapıyorum. Ve bunları düz olarak örüyorum. Hemen burgumun yanından bir tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Arka sırada e, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, dört ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters, bir düz olarak bu şekilde e, örgümüzü göründüğü gibi örüyoruz. Arka sırada bir işlemimiz yok arkadaşlar. İlmeklerimizi bu şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir kere göstereyim arka sırayı. Bir daha göstermeme gerek yok arkadaşlar. Zaten örgü kendini gösteriyor. Nerede düz, nerede ters olduğunu. Bu şekilde arka yüzümüzde böyle tamamlıyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğimle arka sırayı da bu şekilde tamamladım. Şimdi arkadaşlar modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada bir sırada burgu yapıyorum, bir sırada düz örüyorum arkadaşlar. İki sırada bir yapacağız. Yalnız burgularımızın yönü değişecek. Aynı yönde olmayacak. Şu şekilde dört tane düz, bir tane ters. Şimdi ana modelime geçiyorum. Bir düz, bir doladım, bir sola kesim yapıyorum. Bir düz ve bir sağ kesim yapıyorum. Burada ilmeklerimizi azaltarak devam ediyoruz. Şu şekilde üç tane ilmeğimiz kaldı. Bir doladım, bir tane düz. Arada bir ters, dört tane düz. Burgu yaptığım yere düz olarak örüyorum.
Bir ters. İkinci modelimde bir düz. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. Bir düz. Bir tane sağ kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters, dört düz, bir ters ve kenar ilmeğimle bu şekilde ön yüzümü tamamlamış oldum. Arka sırayı ördükten sonra ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, arka sırada gördüğünüz gibi tersi ters, düzü düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi terslerimiz, düzlerimiz yerleri belirginleşti. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi burada arkadaşlar e, burgumun yerini değiştireceğim. İlk sırada şu üç ve dördü arkadan almıştım. Bu sefer önden alacağım. Şu şekilde bir ve ikiyi arkadan geçireceğim. Burgularımızın yönü değişiyor. Şu şekilde ve düz olarak ördüm. Bir tane ters. Bir, iki tane düz, bir doladım. Şimdi burada üç tane ilmeğim kaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada üçlü bir kesim yapacağım. İlmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Burada tekrar sağ kesim yapacakmış gibi ilmeklerimi değiştirdim. Bir tane sağ kesim yaptım. Şu şekilde ve örmeden aldığım ilmeği tekrar üzerinden geçirerek şu şekilde sivri bir uç oluşturduk arkadaşlar. Bir doladım, bir, iki tane düz. Bir ters, tekrar burada burgumuzu yapacağız. üç ve dördü önden, bir ve ikiyi arkadan alıyorum. İlk sırada yaptığımız burgunun yönünden farklı arkadaşlar. Aynı yönde burmuyoruz. İlk sırada yaptığımız burgunun tam tersini diğer burgumuzda oluşturuyoruz. Şu şekilde de bir tersimi ördüm. bir, iki düz, bir doladım. Örmeden sağ şişimi aldım. Bir sağ kesim yapıyorum. Bu iki ilmeğimi şu şekilde değiştirerek ve örmeden aldığım ilmeği de üzerinden atlatarak şu şekilde bir üçlü kesim yaptım. Görüntüsü gördüğünüz gibi buradan sağa doğru kesim yaptım. Buradan sola doğru kesim yaptım ve tepede buluştuk. Bir doladım. Bir, iki düz, bir ters yaptım. Şimdi burada burgumuzu yapıyoruz tekrar. üç ve dördü önden, bir ve iki arkadan alıyorum.
Ve bu ilmekleri düz olarak ördüm. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle ön yüzümü de tamamlamış oldum. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, arka sırayı da ördük. Modelimizin tekrar ön yüzündeyim. Şimdi artık e, bu modeli bitirip diğer modelimin altyapısını oluşturacağım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burgumu bir alt sırada burmuştum. Şimdi burayı düz olarak örüyorum. dört düz. Bir ters. Şimdi burada hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. yedi tane düz örüyorum. Bu modelimi bitirip diğer modelimin altyapısını oluşturuyorum. Bir ters, dört düz, bir ters, yedi düz, bir ters, dört düz, bir ters ve kenar ilmeğimle bu şekilde e, modelimin son sırasında oluşturdum. Arka sırayı ördükten sonra modelimizi tekrar e, ilk sırasını birlikte yerleştirelim ve modelimize devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu da birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Şimdi arkadaşlar burada burgumuzun yeri ilk başta yapmış, yaptığımız gibi üç ve dördü arkadan, bir ve ikiyi önden alıyorum. Burgumuzun yönünü değiştirerek kenarda bir e, yılan gibi bir model oluşturuyoruz. Şu şekilde değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ve bir ters. Şimdi en başa döndük. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. bir, iki, üç. İkinci modelde modelimiz daha çok ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir sağ kesim yapıyorum. Ve bir doladım. Hemen bir ters. Burada burgumu yapıyorum. üç ve dördü arkadan, bir ve iki önden alarak hiçbir şekilde burgumuz aynı yönde olmuyor arkadaşlar. Bir sağa doğru döndürüyoruz, bir sola doğru döndürüyoruz. Bu şekilde S harfini oluşturuyoruz. Düz ördüm, bir ters. Şimdi modelimde bir doladım, bir sola kesim, bir, iki, üç düz, bir sağ kesim yapıyorum.
Bir doladım. Ara modelimde bir ters ördüm. üç ve dördü arkadan, bir ve iki önden alacağım. Ve bunların hepsini düz olarak örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle ikinci modelimin de yerleşmesine başladım. Gördüğünüz gibi ikinci modelde tam bir kırlangıç kuyruğumuz oluşmaya başladı. Modelimiz oldukça basit bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoklu modelimiz her tarzda, her istediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.